Evet, Başbakan Tayyip Erdoğan ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu'nun e, Taksim olaylarıyla, eylemlerle ilgili bazı görüşmeler yaptığını bültenimiz içerisinde aktardık. Fakat bugün öğrendik ki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de bazı görüşmeler yapmış. Bizzat Gül açıkladı bunu ve dedi ki e, Gezi Parkı ve bu yükselen halk hareketiyle ilgili olarak kamuoyuna yansımayan bazı görüşmeler yaptım dedi ve eylemlerin son bulmasını istedi Abdullah Gül. Artık kimsenin daha fazla zarar görmemesi gerektiğini belirtti.
Gezi görüşmelerine Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de dahil oldu ancak bir farkla. Gül'ün görüşmeleri kamuoyuna yansımadı. İşte bu görüşmeleri bugün Ardahan'ı ziyaret eden Gül açıkladı.
Hayır, e, yanlış anlaşılmasın. E, da, e, bu konuyla ilgili önde gelen gerçekten e, iyi niyetli, herhangi bir e, siyasi ideolojik e, e, akım içerisinde olmayan bazı değerli bilim adamları, akademisyenler de vardır. Beni de ziyaret ettiler. Onlar da yani basına açık yapmadığım görüşmeler gizli, kapaklı değil ama basına duyurmadan meseleyi daha iyi anlamak için da ilk günden dinledik. Bazı değerli şahıslar var. Onları söylemek istemişimdir.
Cumhurbaşkanı Gül, Başbakan ve İstanbul Valisi'nin yaptıkları görüşmelerle olayları meşru bir zemine taşıdıklarını belirtti.
Ee, işte hükümet, Sayın Başbakan, değerli bakanlar, onlar hep görüşüyorlar. Herkes daha iyi anlamak için uğraşıyor ve eminim ki sonunda bir şekilde bir e, neticeye ulaşılacaktır. Ama bütün bunlar meşru bir zemin üzerinde yürümeye başlamıştır.
Gül, herkesin evine ve işine dönmesini istedi.
Bütün esnafın, çalışanların, öğrencilerin, herkesin artık kendi görevlerine, işlerine dönmesi ve herkesin e, daha fazla zarar görmemesi gerekir. Onun için daha önce de demiştim, sokaklar serbest bırakılmalı derken de bunu söylemiştim. Bunlar yasal.